Oh, wow.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kendimce Pınar kanalına hoş geldiniz. Uzun zamandır video çekmiyordum ki size de bu e, en son çektiğim videoda uzun aralıklarla çekebileceğimi ancak söyledim. Çünkü araya bir taşınma girdi, iki e, iş yerinin biraz yoğunluğu girdi, malum okullar başladı. Bir de e, böyle güneş falan artık <laughs> erken battığı için ışık problemimiz girdi. Bunu nasıl çekebiliyorum? Tükürmeyeydim iyiydi. Bunu nasıl çekebiliyorum? Sakatlandım. <laughs> Sakatlandığım için de raporlu olduğumdan dolayı gayet rahat şu an oturaraktan doktorumun önerisi üzerine e, çekebiliyorum bu videoyu. Eşya taşırken biraz kendimi zorladığım için ayağımda bir zedelenme yaşadım. Şimdi ondan dolayı evde mi, evde olduğumdan dolayı e, çekebiliyorum. Ne çekeyim diye düşünürken ben son zamanlarda e, özellikle herkesle paylaştığım bir şey e, değildi bu ama aslında deneyimleme gibi bir şey e, yaptım. Bir de indirim dönemi bu aralar çok fazla olduğu için alabilecek de gücüm olduğundan dolayı indirimde e, Maybelline ürünleriyle alakalı sizlerle bir şeyler paylaşmak istedim. Şimdi genelde benim bütçeme uyabilecek ya da hani biz orta seviyede, ekonomik orta seviyesi olan insanların alabileceği şeyleri sizlerle paylaşmayı tercih ediyorum. Ee, Maybelline'de açıkçası ne orta seviye ne yüksek seviye, aralarda bir yerlerde gidip geliyor ama indirime girdiği zaman alabileceğiniz bir bütçeye e, inmiş oluyor fiyatları. Ben de son zamanlardaki indirimlerden faydalanaraktan Maybelline'in ürünlerini artık alıp denemeye başladım. Açıkçası şunu da gözlemledim. Bu yıl en iyi ve en tutan ürünleri de Maybelline çıkardı. O yüzden bugünkü makyajımda geneli diyeyim. Çünkü birkaç ürünü hala alabilmiş değilim. Gerçi indirime girdi ama e, yani bütçem eğer uygun olursa alabileceğim <laughs> ürünler kaldı. İşte far ürünleri e, ya da işte biraz daha toz ürünleri almadım e, kısımlardan oldu. Aldığım kısımları sizlerle paylaşacağım. Şimdi kullandığım daha önceden de Maybelline ürünleri vardı ama hani belirli ürünlerdi ve sevdiğim ürünlerdi. Şimdi daha daha yeni ürünlerini ya da kullanmamış olduğum, daha önce kullanmamış olduğum ürünleri sizlerle paylaşacağım. Çok uzun bir giriş oldu. <laughs> Çok uzun bir giriş oldu, farkındayım. Ne kadar artık özlemişsem konuşmayı, uzun bir girişle sizlerle birlikte oldum. Şimdi makyaja başlamadan önce bir şeyleri unutmuşum. Onları bir alıp geleyim.
Sizinle görüşmediğim bu süreç içerisinde başıma neler geldi neler. Diyeceksin ki eh be kızım, senin de derdin bitmiyor. Sizin bitiyor sanki. Şimdi hemen bir yüzümü önce nemlendirerek işe başlayayım. Daha sonra kullanacağım ürünleri de sizlerle paylaşacağım. Bugün yapacağım makyaj günlük bir makyaj olacak. Daha doğrusu e, biraz hani sedefli medefli olsa da benim günlük kullanabileceğim bir makyaj tarzı olacak. O yüzden abartı abartı bir makyaj olarak düşünmeyin. Sadece e, biraz ürün tanıtımı gibi bir şey olacak. Ya ürün tanıtımı derken bunların tabii ki e, tanıtımlarını daha ünlü insanlar yapıyor. Ama bir de halktan bir insandan tanıtımını görünüz diye e, sizlerle düşüncelerimi paylaşacağım. Şimdi son sizlerle e, videom konser makyajıydı. Konser makyajında tabii izlemiş olanlar varsa eğer anlamıştır ki konsere erkek arkadaşımla gitmiştim. Çok uzun süredir e, bir erkek arkadaşım yoktu. Böyle herkese kapımı açmıyordum. Sonunda birine güvenip bir e, evet deme olasılığım olmuştu. Ama velhasıl arkadaşlar videoyu yükledikten bir hafta sonra terkedildim. Terkedildim kısmına aslında sizlere sormak istediğim şeyler de var. Yani benim aklımın almadığı, sorulara cevap bulamadığım şeyler var. Ee, bunları da makyaj yaparken sizlerle paylaşacağım. Ve kullanmakta ısrarcı olduğum ürünlerim de var. Onlardan birisi Revlon'un primer'ı. Yaz boyunca bunu kullanmadım. Yaz boyunca daha çok aydınlık olsun diye yüzüm. Ee, ve daha böyle ıslak görünümlü olsun diye Flormar'ın primer'ını kullanmıştım. Sizlerle paylaşmıştım ama artık kış geldiği için Revlon'a dönebildim şükür kavuşturana. Gene söylüyorum, benim alabileceğim e, ürünler, ürünler arasında eğer indirime girmişse en uygun olanı bu. Normalde fiyatı elli lira falan. Ben genelde yüzde kırk yüzde elli indirimleri takip edip alıyorum. Öyle kullanabiliyorum. Yoksa alamıyorum. Sizleri de çok iyi anladığım için genelde e, benim videomu böyle çok çok zenginlerin izlemediğini düşünerekten malum genelde uygun fiyatlı şeyleri paylaşmaya çalışıyorum. Zaten uygun fiyatlı olmasa da almıyorum. Alamadığım için de her türlü paylaşamıyorum. Şimdi arkadaşlar Maybelline'in e, ilk e, keşfettiğim Yani herkes zamanında tabii kullanmış. Ben biraz geriden geliyorum. E, fondöteni bu fondötende yazın çok güzel e, bir orta kapatıcılığa sahip ve ıslak görünümlüydü. Ama şimdi kışa girdiğimiz için ve mata dönüş yaptığımız için Fit Me'ye döndüm ben. E, ilk böyle hala koyu tenli olduğum zamanlarda iki yüz yirmiyi kullanıyordum. Zaten bitti. Artık yüz yirmi ikiye indim. Çünkü yüz artık ten rengim yavaş yavaş kendine dönmeye başladı. Biraz daha açılacak tabii ki. yüz yirmi iki Fit Me'yi kullanacağım. Ee, memnun muyum? Ya orta kapatıcılıkta, yüksek, çok çok yüksek kapatıcılıkta değil. Günlük makyajda da uygun bir şey olduğu için Fit Me bence güzel. Mat bitişli zaten. Sanki pudralıymış gibi. O yüzden kullanabileceğiniz ürünler arasında indirimden yirmi liraya alıyorsunuz. En az zaten iki üç ay, her gün bile makyaj yapsanız iki üç ay gidiyor size. Uygun da bir şey oluyor. Şu ya ben bu videoyu koyduğumda büyük ihtimal indirim bitmiş olacak ama e, Watsons Gratis e, ve diğer e, kozmetik satan yerlerde bu e, markaların yüzde kırk indirim var şu anda zaten. E zaten yirmi dokuz Ekim'de yaklaşıyor. O zaman da indirim olacaktır. İndirimden alıp kullanabilirsiniz. Ben memnun kaldım. Gelelim terk edilme meselesine. Valla otuz üç yaşındayım. Hayatımda böyle bir terk edilme yaşamadım açıkçası. Ee, genelde terk eden ben oldum dermişim. E, ona alakalı değil ama karşılıklı da bitmiştir. Ee, ilişki çok güzel gidip her şey yolundayken işte öğlen konuşup akşam bir anda yok olma, terk edilişi yaşamadım bugüne kadar açıkçası. Ha, aldatılmadım mı? Çok aldatıldım. Ama aldatılmayı hiç kafaya takmadım. Çünkü aldatıldığım an ilişkinin bittiğini ben bildim. E, yapan kişinin karakterine verip o ilişkiye devam etmedim. Üzülüp kendimi hiç yormadım. Ama ve lakin bu ilişkide garip bir şey vardı. Ee, eski e, erkek arkadaşım bu ilişkiye başlamak isteyen taraftı. Bu ilişkide her adımı atan taraftı. Bu ilişkiyi yönlendiren taraftı. Belki de mükemmel kılan taraftı. Her şey çok güzel gidiyordu. Bir günde. Yani öğlen hiçbir şey yokmuş gibi çok güzel konuşmalar yapıp hafta sonu neler yapacağımızı düşünürken akşam adam yoktu. Bildiğiniz yoktu.
Tabii ben akşam adama ulaşamayınca şu kadınların iç güdüsü var ya, ah hiç yanılmıyoruz yani. Gerçi hala ispatlayabildiğim bir şey yok ama e, ben hissiyatımın doğru olduğunu düşünüyorum. Akşam ben erkek arkadaşıma ulaşamayınca, ki az buz zaman da değil, ertesi gün on bire kadar ulaşamadım. E, ben o akşam en yakın arkadaşlarımdan biri olan Handan'ı arayıp Handan bitti bu iş dedim. Şu an aldatılıyorum. Ee, şu an sevgilim dediğim adamın yanında başka bir kız var. Ve dedim iki güne kalmaz bu adam beni terk eder. Öyle mi oldu? Evet. Yani yanıldım mı? Hayır. Ha, mesela bu ayrılığın bende yaratmış olduğu şey neydi biliyor musunuz? Çok üzüldüm. Yani ben zamanında aşık olmuş, deli gibi aşık olmuş bir insan olarak e, hiçbir ilişkimin bitişine bu kadar üzülmemiştim. Çünkü diğerlerine şunu diyordum, bitmesi gerekiyordu ve bitti. Ama bu ilişkinin bitmemesi gerekiyordu. O kadar düzenli, o kadar yolunda, o kadar güzel gidiyordu. E şimdi burada bir tezatlık var. Çözemediğim kısmı anlatacağım. Fondöteni güzel bir şekilde yedirdim. Ee, eğer biraz daha kapatıcı olsun diye üstünden bir kat daha geçebilirsiniz. Benim için şimdilik aslında biraz daha, bir kat değil de bir yarım kat daha geçebilirim. İdeal olur, biraz daha kalıcı olur. Şimdi aslında sıkıntı ne biliyor musunuz? Ee, bu adamla ben ilk görüşmemde bana kendini o kadar güzel anlattı, o kadar güzel anlattı ki anlattığı ve gördüğüm şeyler içerisinde bu adamın iki tane kız kardeşi var. O kız kardeşlerine o kadar değer veriyor ki hiçbir kadının kalbini kırıp hiçbir kadının ahını alabilecek bir adam olmadığı düşüncesi oluştu bende. Ama işte e, bir adamın kız kardeşi olması erkek olmadığı anlamına da gelmiyormuş. Bunu da otuz üç yaşımda öğrendim. Şimdi bugün ikisini birden kullanmayı deneyeceğim ilk kez. Hani ya anti-age'i kullanıyordum ya da e, Master'ı kullanıyordum. E, bugün ikisini birden kullanacağım. Bunun e, şeyi biraz daha ince olduğu için ilk önce bundan biraz süreyim. İnce derken gerçi o mu ince? Ne bileyim işte ikisini karıştırıp <laughs> yapacağım bakalım. İlk önce bir şunu yedirelim. Nerede kalmıştık? Adamı çekiştiriyorduk.
Ee, tabii böyle olunca, her şey çok güzel gidince, güzel paylaşımlar olunca ben artık kendimi güvende hissetmeye başladım. Ki kimsede de kolay kolay hissedebildiğim bir durum değildir bu. Belki e, boğa burcu olan e, kadınlar beni şu an izliyorsa anlarlar. Boğa burcunun en büyük problemi budur. E, güven duymak ister ve çok zor duyar. E, ben bunu artık güven duymaya başladığım için böyle bir şeyle karşılaştığımda da büyük bir yıkıma uğradım. Şöyle anlatayım size. Ee, benden ayrıldığı gün bir fotoğraf çekimindeydim. Arkadaşım hamile. Onun e, hamile fotoğraflarını çekiyordum. Böyle oturmuştum bir bankta. Arkadaşım lavaboya gidip gelecekti. Onu bekliyordum. Gördüğümde yazıyı şu an böyle anlatamayacağım garip duygular hissettim. Nefret mi, e, sinir mi, üzüntü mü, hepsi bir arada. Çünkü bana kurduğu cümle geri dönüşü olmayan bir cümleydi. Ya bu vardır. Şimdi kadın aldatılır, kadınla kavga edilir. Bir şekilde adam gelir, özür diler, kendini affettirir ve kadın da affeder. Ama bir kadın sevilmediğini bildiği zaman onun dönüşü yoktur. Ya bana kurduğu cümlenin içerisinde seni sevemedim diye bir cümle vardı. Ee, o cümlenin dönüşü olmadığını ben o dakika anlayınca belki de bu dönüş olmayacağını bildiğimden dolayı çok üzüldüm. Çünkü kendi başladı, kendi devam ettirdi ve ben buna uyum sağladım. Ee, kendi bir şeylerle uğraştı. Seni sevemedim ne demek ya? Onca zaman sen neden o zaman benim yanımda sevgilim diye vardın? İşte bunun geri dönüşü olmadı. E ben de bu kadar güzel bir ilişkinin bittiği düşüncesi ne çok da dayanamadım açıkçası. Hayatımda geçirdiğim en kötü günü geçirdim. Yaptığım şeyleri size anlatmayacağım. Çok da uygun şeyler değil. Ama e, hayatımda ailemin beni görmediği bir şekilde o gün beni gördüler ve inanamadılar. E, beni o hale düşürdüğü için bir kere asla onu affetmeyeceğim. Bana öyle bir gün yaşattığı için hakkımı helal etmeyeceğim. Ee, benim cevabım tabii ki ona hani bu iş, bu ilişkiyi sen başlattın, sen bitirdin. Ee, ben güzel şeyler yaşadım. Bana susmak düşer şeklindeydi. Ama o günü dediğim gibi yani unutabileceğim bir gün değil.
Ve ondan sonrası on gün arkadaşlar, on gün her gün ağladım. Her gün. Yani rimel süreceğim gözüme, kirpiğimi bulamıyorum. Öyle ağlamışım ki gözlerim öyle şişmiş ki kirpiğimi bulamıyordum. on gün boyunca ağladım. Sonra nasıl atlattım onu da anlatacağım. Ama önce bir e, şeffaf pudrayla şu gözaltımı bir sabitleyeyim. Her gün acı çektim. Her gün. Sonra hiç yapmadığım bir şey yapmaya karar verdim. Aslında kadınların çoğunun yaptığı ve benim hiç yapmadığım, arkadaşlarımın da şaşırdığı bir durum: stalklamak. Ee, ben onu sosyal medyalardan silmemiştim. O beni hemen sildi. Ayrılan o madem, o engellesin silsin hesabındaydım ben. Ee, bir tane fake bir üyelik açtım. Ama öyle sağlam bir üyelik açtım ki her şeyi düşünerek. Neden? Boğa burçları zekidir çünkü. Zekice bir üyelik açıp arkadaşı ekledim. Arkadaş mı ne yaptı? Sazan hemen düştü. Kabul etti. Hemen de mesaj attı. Gerisi az sonra. Şimdi şöyle söyleyeyim. Böyle gerçekten Watsons'ta gratis'te yok satan bir ürün. Maybelline New York'un e, Master Bronze. Kaç numara? Bronz işte ya. Zaten iki çeşidi var. E, highlighter kitini çok amaçlı kullanacağım. E, günlük makyajda çok uygun e, yapabileceğiniz renkler var. Bunun bir de tabii diğer pink olan palet var ama ben bunu çok aradım. Çok da indirimi bekledim açıkçası. Görünce bulunca hemen aldım. Şimdi ben bu kitle hem göz makyajımı yapıp hem kontürümü yapacağım. Ee, nasıl yapacağım da sizlerle paylaşacağım. İlk önce highlighter ile gözüme bir zemin oluştu. Ben bu şeyi açtım. Fake üyeliği. Arkadaş kabul etti. Hemen bana tabii mesaj attı. Ee, şimdi adamı tanıyorum. Adamın benden şüphelenmemesi için neler yapmam gerektiğini biliyorum. O yüzden her şeye hazırlıklıydım. Yaklaşık üç buçuk saat falan konuştuk biz bu arkadaşla. Ee, bu üç buçuk saatin iki saatini kendime anlatarak geçirdim. Çünkü direkt onu soru sormuş olsaydım e, şüphelenecekti. Kendime anlatıp sonra aralarda ona sorular yönelttim. Aldığım cevaplar karşısında Pınar şok. Şimdi highlighter ile şöyle güzel e, bir alt zemin oluşturdum. E, ne patlayan ne de sönük bir şey oldu. Hani e, Mary Lou kadar patlak bir highlighter olmadığı için normal tonlarda oldu. Karıştırma fırçamı alıp şimdi şöyle yapacağım. Şu gördüğünüz üç renklerle artık e, yüzüme kontür uyguladığım gibi gözüme kontür uygulayacağım. Kontür e, yaparak hat vereceğim gözlerime. Şimdi yavaş yavaş başlıyorum. Açıktan koyuya doğru gideceğim.
Tabii dediğim gibi devam edeyim. Yazdığı şeyler beni çok hayal kırıklığına uğrattı. Çünkü kimliğimden başlıyorum bu arada. Çünkü benim sevgilimle o yazan adam olamaz. Benim gördüğüm insanla, tanıdığım insanla, hayat yaşadığım insanla o adam aynı olamazdı. Söylediği şeyler bildiğiniz ıssız adam modül. Benim yaşadığım, e, ilişki yaşadığım adam tamamen düzgün bir ilişkiyi yaşayabilecek bir adamdı. Fikirlerini öyle zannediyordum en azından. İşte çok çabuk kandırılıyoruz biz. Çok. Her türlü kandırılıyoruz. İyisi de kötüsü de kandırıyor yani. İşte gecelik ilişkileri tercih eden, e, aşka inanmayan, ne bileyim, e, sevgili kavramına saygı duymayan bir adamla. Ve ben o günden sonra ağlamadım. Görmüş olduğum şeylerden sonra ağlamadım. Zaten benim ağlama sebebim de çok güzel bir insanı kaybettiğim düşüncesiydi. Ama gördüm ki değilmiş. Karşımıza çıkan insanlar şunu diyor: beni onunla kıyaslama, beni eskiyle kıyaslama. Ya en iyiniz de aynısını yapıyor işte. Kıyaslanırsınız yani. Yani gelelim <laughs> yaşadığım diğer meselelere. Ben bir ev taşıma olayından size bahsetmiştim. Önceki videolarımda taşınmak durumunda kaldım. Şu an e, ev sahibinin evinde böyle bir altı aylık kadar geçer, e, geçici bir süreyle kalıyorum. Sağ olsun evini açtı. E, taşınma esnasında yaşadıklarım da ayrı bir muamma. E, zor bir şekilde taşı-, taşındım. Gördüm ki iyi gün dostum çokmuş. Bak aslında her şerden bir hayır çıktığı olayı şuradan e, geliyor. İyi gün dostun çokmuş, onu görüyorsun. Ben de o dostçuklarımı anladım. Çünkü yardım etmesi için çağırdığım halde, o samimiyeti gördüğüm halde geleceğim geleceğim deyip de gelmeyen bir sürü, yardıma gelmeyen bir sürü arkadaşımla karşılaştım. Ha, beni bilen bilir, ben kinci bir insanımdır. Benim en kötü huylarımdan bir tanesi kin tutmam. Kinci bir insanımdır. Bana yapılan her şeyi zamanını beklerim. Aynısının onun olmasını beklerim ve sonra da bak nasılmış diye gözlerinin içine bakarak söylerim.
Makyajını highlight, e, pardon, eyelinersız ya da sadece rimelle kullanabilirsiniz. Sadece rimel daha soft tutar. Eyeliner'la birlikte biraz daha hava katar. Ben bugün eyeliner'ı e, tercih edeceğim. Pallere giriyorum ki rimeli de hızlandırılmış bir şekilde göreceksiniz. Ya velhasıl arkadaşlar, sizlerle görüşmediğim süre içerisinde gayet kötü günler geçirdim. Şimdi bir şey daha sizlerle paylaşacağım. Maybelline'in kaş kalemi. Bunu ben ilk kez e, dün denedim. Nasıl bir şey oldu bilmiyorum. Çok da emin olamadım. Ben yapayım, sizler kararınızı verin. Arkadaşlar Maybelline'in hemen hemen her rimeli vardır. Ben de her rimelini de denedim. E, ama gerçekten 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 en mutlu kaldığım e, rimeli şudur. Bilesiniz çok e, gür gösteriyor kirpikleri. E, tabii şu iki ürünü de beğeniyorum. Bunları artık tamamen sadece e, ayrıştırma yapmak adına fırçalarını kullanıyorum. Bitti zaten. O yüzden ben bir rimel işlemine dönüp geleyim arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz üzere rimelleme işlemimiz de tamam. Göz makyajımız bitti. Geriye kalan kontürlemeyi de bitirdikten sonra rujumuzu sürüp makyajımızı bitiriyoruz. Uzun bir makyaj oldu. O kadar gevezelik yaparsan tabii olacağı budur. Ee, bu e, highlighter kit, color highlighter kiti alıp şöyle şu en sondaki biraz daha şey geldi bana, grimsi bir renk geldiği için bir e, kontürleme işlemini onunla yapacağım. Hemen başlayayım o zaman. Evet, highlighter'ımızı da sürdükten sonra artık son işlemimiz ruju süreceğiz. Ben rujda bugün Pastel Dylong'un otuz numarasını kullanacağım ki bu aralar çok favorim. Ama önce bir e, kalemle hat çizeyim. Rujumu da sürdüm. Makyajım bitti arkadaşlar. Ee, dediğim gibi aslında benim için günlük bir makyaj bu. Hani e, Bazılarınıza böyle abartı gelebilir ama benim için günlük bir makyaj. Benim gibi süslenmeyi, makyaj yapanları, makyaj yapmayı sevenler için de günlük bir makyaj. Gördüğünüz üzere çok az bir malzemeyle bütün makyajımı bitirmiş oldum. Bir paletle en azından e, hemen hemen her şeyi bitirmiş oldum. Dediğim gibi bence bu sene en iyi ürünleri çıkartan bir, bana göre Maybelline'di. O yüzden bu aralarda ondan alışveriş yapmaktayım. Tabii Maybelline genelde ünlü yüzlerle çalıştığı için bizi çok iplemiyor ama olsun. Beğendiğimiz şeyi de yiğidin hakkını yiğide veririz. Beni dinlediğiniz için gerçekten teşekkür ederim. Çünkü bu sefer <laughs> gerçekten içimi döktüm. Ee, böyle herkese konuşamadığım şeyleri konuştum. Ee, umarım benim yapmış olduğum hataları siz yapmazsınız. Umarım bu da bana ders olur. Ben bir daha yapmam. Bir daha insanlara bu kadar çabuk güvenmem. Bir daha insanların ee, gerçek yüzünü çabuk görmüş olurum inşallah. Her konuda söylüyorum. Sadece aşk olarak düşünmeyin bunu. Zor zamanlar, herkesin geçirdiği dönemler, ben de atlatacağım diye düşünüyorum. Allah büyüktür, Allah'a güveniyorum. Bunlar da bu videoda bana kanıt olarak kalabilir. Yarın öbür gün artık her şey düzeldi arkadaşlar diyebildiğimde dönüp arkaya bakabileceğim bir kanıt olsun. Tekrardan beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basın. Bir de abone sayımı arttırırsanız çok sevinirim. İyi geliyor arada, mutlu oluyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.